Adıyaman Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği ve Özel Gözde Hastanesi arasında esnafa özel indirim anlaşması yapıldı. Adıyaman Özel Gözde Hastanesi Müdürü Selda Çalışkan ve Hastane Koordinatörü Aysel Doğan, Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanı Ziya Duranay'ı makamında ziyaret etti.
İşe hakim mikrofon geldiği zaman işte bu konuda şey, Yani bu biraz şey, alışmamışız bu şeylere.
Ya aynen öyle. Geçen gün bizim hastaneye geldi.
Ziyarette Özel Gözde Hastanesi Müdürü Selda Çalışkan ve Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanı Ziya Duranay arasında esnafa yaklaşık %30'luk bir indirim sağlayacak protokol imza töreni gerçekleşti.
Ben alt sayfalarını da attım imza.
Yapılan imza töreninin ardından açıklama yapan Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanı Ziya Duranay, esnafımıza destek olmak açısından böyle bir protokol anlaşması yaptık. Muayene konusunda esnafımıza kolaylık sağlayacak dedi.
Hastanelerde kuyruk anlamında, sıra anlamında, muayene anlamında sıkıntılar yaşanıyor.
Adıyaman Özel Gözde Hastanesi Müdürü Selda Çalışkan ise Esnaf ve Sanatkarlar Odası ile bir anlaşma yaptık. Adıyaman hemşerilerimize iyi bir hizmet sunmak istiyoruz. Bu hizmette herkesin yararlanmasını istiyoruz. Bu anlamda Ziya Bey bizi destekledi. İmzaladığımız anlaşma karşılığı esnaflara uygun anlamda bir indirim olacak. Esnafların anne, babaları ve çocuklarıyla birlikte düşündüğümüz takdirde
30 ve 40 bine yakın bir kitle hizmet edeceğiz diye konuştu.
Anlaşma yaptık. Ziya Bey'e bu anlamda teşekkür ederiz. Adıyamanlı hemşerilerimize iyi bir hizmet sunmak istiyoruz ve bu hizmetten herkesin yararlanmasını istiyoruz. Bu anlamda da Ziya Bey bizi destekledi. Onlarla uygun anlamda bir indirim, belirli bir oranda indirimle birlikte halkımıza hizmet edeceğiz.